Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. İş güvenliği uzmanlığı sınavlarına hazırlık nokta atışı soru 5 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, 5. soru. Daha önceki soruları yine YouTube kanalımızda ve Instagram hesabımızdan takip edebilirsiniz. 5. soru, iş yerindeki zararlı tozlardan korunmak için çalışma ortamındaki tehlikeli tozlara karşı çalışanların korunması amacıyla maske yerine başlarına torba geçirmelerini öneren bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Juvenal, B. Pliny, C. Ramazani, D. Georgius Agricola, E. D. Georgius Agricola, E. Paracelsus olarak vermişiz arkadaşlar. Sizler cevaplarınızı verene kadar biz de açıklama bölümüne geçelim. Evet, burada Pliny arkadaşlar, bilim insanlarından Pliny, cevabımız B şıkkı gördüğünüz gibi. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.